Hocam kendi kumaş materyalimi hazırlamak istiyorum. Bunun için tarama mı yapmam lazım? Ben Fatih Bey çok yaptım. Bildiğiniz printer, hani bildiğiniz ofis tarayıcısında kumaş tarayıp materyallerini oluşturuyorduk. Evet, yani bunun daha şey yöntemleri de gerçi çok daha yüksek DPI'li tarayıcıyla yine mesela Kastamonu Entegre de bize tarayıp gönderiyordu. Çok yüksek DPI'li taramalar gönderiyordu şeyleri için. Parkelerinin dokusu için. Kendimiz de ofis seviyesindeki tarayıcılarla kumaşları tarayarak, ama tabii sonra Photoshop'ta renklerini düzenliyorsunuz. Yani o bayağı arkadaşlar şey bir konu. Şimdi taradınız, taramanın her tarafı eşit renk aralığıyla çıkmaz. Ve siz o texture'ı tekrarlı kullandığınızda hem renk tonundan dolayı hem de dokunun tutmamasından dolayı tekrarlar kendini belli eder. Onu tarayıcıyı kullanmak işin kolay tarafı, asıl zor kısmı o texture'ın tekrarlı bir şekilde sırıtmadan kullanılabilmesi için Photoshop'ta yapacağınız düzenlemeler, haberiniz olsun. Ha gerçi günümüzde çok daha kolaylaşmış olabilir yapay zeka ile şununla bununla, yani texture yapan yazılımlar da var. Yani siz şeyi veriyorsunuz, fotoğrafı veriyorsunuz, onu tekrarlı texture haline getiriyor ve bump map'ini, displacement map'ini, işte roughness map'ini falan da veriyor. Yani öyle yazılımlar da var. Ama tabii ilk yapışında mükemmel yapmıyor, onu da söyleyeyim. Onun için ders Fatih Bey gelmez. Çok spesifik bir şey. Nereden bulabileceğinizi de bilmiyorum açıkçası. Ama bakın bu nasıl yapıldığını anlattım ya. Baştan sona ders olarak aramayın. O basamaklarını mesela ne dedim size? Photoshop'ta tonunu düzeltmeniz gerekiyor dedim. Ya da sizin daha Photoshop'a girmeden bu işi yapan programlar var dedim. İşte siz şimdi buradan bir araştırmaya başlayacaksınız. Diyeceksiniz ki fotoğraftan texture oluşturan yazılım yazacaksınız. Önce bir hangi yazılımlar yapıyor onu göreceksiniz. Sonra o yazılımın nasıl kullanılır diye araştıracaksınız. Onu anlatan videolar çıkacak falan filan. Ritim Design sanki Adobe'un bir programı yapıyordu, bir yazılımı yapıyordu demiş. Adobe'un da var bir sürü, bakın PixPlant mesela çok küçük, çok basit ve eski bir program. Belki yenilenmiştir. Şimdi aklıma o geldi. PixPlant diye bir program var mesela, yapıyor. Siz belirli bir örnek veriyorsunuz. O örnek alandan işte 512'ye 512, 1024'e 1024 piksel texture oluşturuyor.